Evet, bugün tekrardan bir God of War videosuyla karşınızdayım dostlarım. Bugün sizinle Mısır Panteon'unda göreceğimiz tanrıları konuşacağız. Şimdi şöyle olacak arkadaşlar. Ben ismini saydığım her tanrıyı oyunda görme ihtimalimizi yüzdeleyeceğim. Atıyorum yalancı tanrıyı görme ihtimalimiz %40 olacak gibi. Atlamadan şunu da söyleyeyim, söyleyeceğim karakterler iki oyun için geçerli olacak. Yani bir bölümünü birinci oyunda, diğer bölümünü ikinci oyunda görebiliriz. Aynı Odin ile Thor gibi düşünebilirsiniz. Hatırlayın, Thor'u ilk oyunda After Credit ile göstermişlerdi. İkinci oyunda da karşılaşmıştık. Aynı onun gibi. Ayrıca söyleyeceğim karakterleri kısaca özetleyip geçeceğim. Çünkü zaten her birini anlatan bu kimdir isimli videolar yapacağım. O yüzden eğer hepimiz okeysek videoya geçebiliriz. Listemizin ilk sırasında direkt bence %100 göreceğimiz bir isim olacak. O isim namı değer Ra. Birçok kaynakta Amon Ra diye geçer lakin bazı kaynaklarda Amon başka bir karakter olarak da insanlara sunulur. Ama bence oyunda bize Amon Ra olarak sunulacaktır diye tahmin ediyorum. Ra bir atmacanın kafasına sahip. Kendisi Mısır mitinin ilk tanrısı olan güneş tanrısı. Kısaca konum olarak Odin'in Mısır versiyonu diyebiliriz. Tabi Mısır panteonunun top one'u olduğu için de %100 göreceğimiz bir tanrı. Geldik ikinci tanrımıza. Aslında burada bir artistlik yapmaya gerek yok. Çünkü kesin göreceğimiz bir tanrı olacak. O isim Thoth. Bildiğiniz üzere Thoth bize resmi şekilde Fallen God Comics dergisinde gösterilmişti. Kendisi bilgelik tanrısı ve ibiş kuşu başına sahip bir tanrı. Muhtemelen kendisi bizi manipüle edecek bir tanrı görevini üstlenecek. Dediğim gibi kendisini %100 göreceğiz. Ha, bu ikinci oyunda mı olur, birinci oyunda mı onu ileride konuşuruz. 3. Anubis.
Kim?
Anubis.
Kim?
Anubis.
Sen yanlış gelmişsin.
Kendisi ölülerin tanrısı olarak geçer arkadaşlar. Anubis bütün kaynaklarda çakal başlı bir insan vücudu şeklinde resmedilmiştir. Kendisiyle bence %100 kapışacağız arkadaşlar. Sebebi şu. Anubis yeraltı dünyasının kralı ki oyunun harita dizaynında kesinlikle yeraltı dünyasını da yapacakları için bence %99 Anubis'le bir yerde kapışacağız. Normalde %100 demiştim ama burada %99'a çeviriyorum. Çünkü yani %1 de olsa hadi yanılma payı vereyim size. Bana kalırsa da Anubis ile ilk oyunda karşılaşacağız dostlarım. 4. Sekhmet. Uuu, arkadaşlar şu kadar söyleyeyim, bu panteonda beni en büyük beklentiye sokan bosslardan biri Sekhmet olacak. Haberiniz olsun. Tabii ki derin şekilde kimin olduğuna dair bir video yapacağım kesinlikle. Ama kısa bir özet geçeyim. Kendisi yıkım ve savaşın sembolü olan bir tanrıça arkadaşlar. Şimdi soracaksınız niye çok büyük beklentiye girdim bu boss için? Çünkü bu tanrıça aslan başına sahip olmakla birlikte çok ilgimi çeken bir özelliği var. Mısır mitinin en psikopat tanrılarından belki de başı çekiyor. Şöyle söyleyeyim, Kratos'un dişi versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Bana kalırsa Sekhmet'i görme ihtimalimiz %95 olacak. Çünkü ben stüdyonun böyle bir karakteri elinin tersiyle köşeye atacağına zerre ihtimal vermiyorum. 5. Osiris. Mısır mitolojisinin en önemli baş tanrılarından biri Osiris'tir. Osiris ölüp yeraltı dünyasının tanrısı olmadan önce dünyanın kurallarını belirliyordu ve Mısır'ın kralıydı. Bana kalırsa Santa Monica şöyle bir yol izleyebilir. Ya da en azından ben böyle yapardım. Muhtemelen ilk oyunda Kratos Anubis ile kapışır ve onu öldürür. Ardından da Kratos yüzünden başıboş kalan yeraltı dünyasının yönetimini de Osiris alabilir. Hadi yine iyisiniz bak. Kısa bir teori çıkardım buradan sizin için. Bana kalırsa Osiris'i görme ihtimalimiz de %85 arkadaşlar. 6. Set. Osiris olursa Set de olur arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki eğer Kratos Osiris'i öldürürse Set'in Osiris'i öldürme muhabbeti ne olacak? Arkadaşlar normalde Osiris'in karısı Set kocasını öldürdüğünde kocasının parçalarını bulup büyüyle birleştirip hayata döndürüyordu. Bence ya kapışmadan önce bunu yaparlar ya da Kratos'tan sonra, ama bu hikayeyi duyarız diye tahmin ediyorum. Çünkü Set ve Osiris'in hikayesi Mısır'ın en bilinen hikayelerinden biridir. Bu arada Set birçok çizimde büyük kulaklı ve kırmızı saçlı bir hayvan olarak tasvir edilir. Fırtına ve gök tanrısı, bazı kaynaklarda da çöl tanrısı olarak geçer ama bu çöllere sürülmesinden de kaynaklanıyor. Bana kalırsa Set'i görme ihtimalimiz de Osiris gibi %85. 7. Isis. Kendisi Osiris'in karısıdır. Olağanüstü büyülü tüm güçlerin tanrıçasıdır. Kendisini İskandinav mitinden Freya gibi düşünebilirsiniz. Tabi Freya gibi dostumuz olur mu orası meçhul. Kendisini de oyunda görme ihtimalimiz %65 arkadaşlar. Açıkçası ben olsam bu kadar tanrının arasından önemli tanrıları Kratos'a salarım. Isis gibi tanrıları da Freya ile NPC kapışması yaparım. En azından diğer tanrılar nereye gitti? Koskoca panteondan sadece 4-5 tanesiyle kapıştık demeyiz. O yüzden bu tarz tanrıları NPC'ler arasında kapıştırmak mantıklı olur. Freya'ya tertemiz rakip. 8. Sobek. Erkek gövdeli ve timsah başlı olarak betimlenen Sobek, Nil Nehri'ni koruyan bir tanrıça olarak bilinir dostlar. Ben Sobek'le karşılaşma ihtimalimizi %90 olarak görüyorum gençler. Düşünün, Nil Nehri'nden sandalyeyle giderken Sobek sandala saldırıyor. Botun üstünde kısa bir boss fight yapıp ardından karaya çıkarak kapışırız. Bence efsane ötesi olur. Bence stüdyo bu boss fight'ı çok çok iyi değerlendirmeli diye düşünüyorum. Açık konuşmak gerekirse ben Sobek'i ilk boss yapabileceklerini düşünüyorum. Sonuç olarak oyunda Nil Nehri'nde seyahat etme ihtimalimiz çok yüksek. Boş geçmezler diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi bana göre %90 görme ihtimalimiz var Sobek'i. 9. Horus. Horus Firavun soyunun başlangıcı kabul edilir. Isis ve Osiris'in oğludur. Gök tanrısı olarak da bilinir. Mısır mitolojisinin en önemli tanrılarından biridir. Horus bir şahinin başına ve insan vücuduna sahip bir tanrıdır. Horus babası Osiris'in amcası Set tarafından öldürülmesinden dolayı Set'i baş düşmanı olarak görmektedir. Horus ve Set aynı anda tahta çıkmışlardır. Biri aşağı Mısır'ı, biri ise yukarı Mısır'ın kralı olmuştur. Muhtemelen birini ilk oyunda, birini de ikinci oyunda göreceğiz. Çünkü ben ilk oyunda hem aşağıyı hem yukarı Mısır'ı bize sunacaklarını düşünüyorum.
Bana kalırsa ilk oyunda direkt Set ile kapışıp onu öldürebiliriz. Çünkü mitolojide Horus annesi sayesinde tüm Mısır'ın kralı oluyor. Bu olayı Kratos'a bağlayabilirler. Düşünün, Kratos Set'i öldürür ve böylelikle Horus hem aşağı Mısır'ın hem de yukarı Mısır'ın kralı olur. Bana kalırsa Horus'u görme ihtimalimiz %95. Çünkü Mısır'ın en önemli tanrılarından biri. Açıkçası ben ikinci oyunda göreceğimizi de düşünüyorum. Evet, geldik son tanrıya. Bana kalırsa %100 göreceğimiz başka bir tanrı bu olacak. Son tanrımız bizim meşhur Athena. Arkadaşlar bence kesin göreceğiz ve oyunun belirli bölümlerinde Thoth ile birlikte bizi manipüle edecektir. Ben Athena'nın bu oyunda hikayeye daha fazla dahil olacağını düşünüyorum. Çünkü comics dergilerinde de Thoth ile birlikte görmüştük. Bana kalırsa bu oyunda İskandinav mitine göre çok çok daha etkin bir karakter olacak. Açıkçası daha çok tanrı ve yaratık göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Lakin bu listede sadece hikaye yönünden en etkin olacak karakterlere yer vermek istedim. Diğerlerine değinecek miyim? Kesinlikle değineceğim. Bir de atlamadan şunu da söyleyeyim. Ben bu Mısır mitini öncelikle size tanıtmak istiyorum dostlar. Çünkü oyun çıktığında konuya daha çok hakim olmanızı istiyorum. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha videolar gelecek, onu söyleyeyim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmak çok önemli. Bildirim kutusunu da açın. Like atmanızı çok istiyorum çünkü o gerçekten benim için önemli. Kanalın büyümesini ve bana destek olmak istiyorsanız lütfen beğeni tuşuna basın. Paralı değil zaten. Gelelim bir diğer konuya, her videoda bahsedeceğim demiştim. Arkadaşlar bundan sonra PlayStation'da atacağım. Eğer kanala 50.000 yaparsanız bir kişiye bir tane PlayStation vereceğim. 100.000 yaparsanız 2 kişiye vereceğim. 150.000 yaparsanız 3 kişiye, 200.000 yaparsanız da 4 kişiye PlayStation 5 vereceğim. Haberiniz olsun. Bu sürede 6 çıkarsa 6'yı veririz. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.